Arkadaşlar P U B G Mobile Espor Türkiye'nin düzenlediği Tava Challenge'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size çok heyecanlı bir oyun hazırladık. Tava Challenge. Sorularımız var, cezalarımız var. Nasıl cezalar?
Çok güzel ya.
Çok kötü.
Çok bayıldım.
Çok kötü.
Yiyeceğim şimdi.
En hoşunuza giden hangisi?
Benim şu.
Köpek ya. O ne lan?
Ben soğan.
Soğan mı?
Ne o?
Dondurma.
Kuş sütü.
Benim bu.
Şey köpek maması benim.
Ama en güzeli bence wasabi olacak. En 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 geçecek olan çünkü.
Ya kanka verelim şunu, bütün hepsini, tüm hiçbir cezayı yeme.
Hayır oğlum, geçecek olan bence wasabidir.
O zaman Solkay bir tadarak başlasın bence.
Yani hayır.
Ne diyorsun?
Evet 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 evet.
Hayır, çok yakar oğlum.
Oy birliğiyle, oy birliğiyle.
Güzel diyor. Oğlum tamam azıcık.
Lan güzel değil.
Oy
Tamam azıcık
Aralarındaki en güzeli.
birliğiyle, oy
alacaksın.
Yok.
birliğiyle.
Oy
Ben oy veriyorum.
Oy üç oy, üç oy.
birliği, üç oy verdik.
Siz de siz de
Üç oy ver.
Tadına bak.
yerseniz oy birliği.
Sen tek
Tadına bak.
Hayır oğlum sen teksin.
kalıyorsun oğlum.
Siz de yiyeceğiniz.
üç oy birliği okey mi?
Lan ufak tadına bakacaksın.
Tek kalıyor.
Biz üç kişi Solkay'ın direkt onu tadarak başlamasını istiyoruz.
Taha'ya hepimiz yiyelim.
Tamam, ta Ta'ya da olur. Ta'ya da, Ta'ya da.
Hepimiz hepimiz.
Hayır hayır.
Taha da.
Ta'ya da.
<laughs>
Kabul etmiyor.
Taha Taha Yiğit'e de. Sen de kaldın lan.
Kabul etmiyor. İyi.
Yiğit'e de.
Bu bana dönecek.
Solkaya.
Arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Takım inisiyatifi kullanabilirsiniz.
Tamam iki kişi yiyorlar o zaman.
Dört.
Hayır.
İki mi dört mü karar verin.
Ben Yiğit'e oy vermiyorum.
Yemiyoruz yemiyoruz yok.
Ben de vermedim sana.
Ee.
Oğlum adam akıllı oynayak da gidelim lan.
Tamam hadi başlayalım hadi.
İçinizde en nazlı hanginiz?
Nazlı.
Şunları yeme konusunda mı?
Hangi konuda?
Yani yemek konusunda.
Benim. Taha.
Ta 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 direkt.
Daha mı?
Bence Taha'ya direkt ceza çekeyim ben.
Hayır ya.
Bir tane.
Yok.
Bence başlayalım I G L'imizden.
Bırak.
I G L'imiz çevirsin.
Ama nasıl denk getiriyorum ben bunu?
Belki Taha'ya denk getirir.
Kanka hızlı çevir. Sa- sakın şeylik, şeytanlık yapma. Aa
<laughs>
Oğlum boşluk orası.
gene ta. Ya.
Eee gülce miyiz?
<laughs>
Oğlum ben buradayım.
Sus lan.
Soruyu çek, soruyu çek. Bu arada ben de zor
Kokusunu sevdiğin en garip şey ne?
Ne?
soru sandım.
Kokusunu sevdiğin en garip şey ne?
Çilekli duş jeli var.
Oğlum garip değil.
Yıkanıyoruz ya onunla. Oğlum çok güzel kokuyor manyak.
Garip değil ki ama herkes kullanıyor
Garip değil. Hayır garip.
Evet, garip değil.
onu.
En garip.
En garip.
En garip şey mi? Benzin.
Çok tebrik ederim.
Aa evet.
Aklımda benim de o vardı.
Ama onu herkes seviyor ya.
Evet ama doğru.
Geçerli evet. Benzin.
Geçerli ama geçerli.
Geçerli, tamam, çevir. Yeah. Çek daha soruyu çek.
Seni buldum oğlum ben.
Bugün çok şanslıyım.
Takımdan gitsin dediğin kişi kim?
<laughs> Hadi cevapla.
Hadi. Çekeyim mi?
<laughs> Oha soruya bak.
Ceza mı?
Evet.
Yani bu yok demek cevap değil mi?
Değil.
<laughs>
Bir kişi istiyor işte.
Şey
O, bu nasıl soru lan?
Ya bu ne ya? Oyun sonuna kadar oturuşla otur. Gel buraya Bülent Ersoy.
Diva. <laughs> Böyle dolama da kanka bu bunaltır.
Evet, çevir kanka. Otrişli.
<laughs>
Bu kişi de e-sporu bıraksın dediğin biri var mı?
Hay hay soruya bak ya.
Kim?
Bir dakika lan, benim aklıma biri geliyor mu?
Şu an oynayanlardan değil mi?
Artık e-sporu bıraksın. Ay, ya fark etmez işte.
Şimdi cevaplarım da ayıp olur ya.
Oğlum benim Kimden kulağıma söyle.
Çiğ yumurta iç. Şimdi bir şey sormak istiyorum.
üç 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 üç.
İçiyor, beş saniye içiyor, beş saniye ağzında mı tutuyor?
Evet evet, yumurta yutulabilir.
Ama hepsini değil.
Sağlık lan.
Hayır. Hepsini değil.
Kanka şu kadarını içsen kafi bize.
Yani böyle büyük bir yudum.
Aynen, bir yudum al, içeceksin ama. Onu iç.
Oo.
Güzel lan.
<laughs>
Lan abartma oğlum, ne kadar kötü.
Tamam güzel güzel.
Nasıl tadı?
Afiyet olsun.
İyi bu iyi.
Taha'ya geldi. Oğlum sirkenin kokusu geldi ya.
Ya o.
Ya oğlum bunun cevabı belli ki ya.
Ne lan?
Bir günlüğüne kadın olsa ne yapardı?
Söyleme de yayınlanamaz. Yayınlanamaz, söyleme.
Lütfen yayınlayabileceğimiz şeyler söyle.
Tüm kadınsal şeylerimi kullanmak isterdim.
Cazibeni.
Cazibemi, işte şuyu buyu bilmem ne.
Lan bir günlüğüne şey olurdu yani.
Önüne gelen her erkekle konuşur muydun?
Daha iyi kadın düşünsene. <laughs> Evet, tam bir kadın olurdum aynen.
Ne giymek isterdin mesela?
Strapless.
<laughs>
O ne lan?
Ben de
Ben ne bileyim.
Strapless şeyle etek.
bilmiyorum bu arada.
Ee...
Yaylaya gidiyorum kadın kız güzel kız. <laughs>
Hiç yapmamam bir şeyi yap yaparken yakalandın mı? Neyi yaparken yakalandın? Açıklayacağım mı?
Yakalanmadım da.
<laughs>
Aynen aynen.
Nasıl bir şey olduğuna bağlı.
İşte yapmaman gereken.
Aklına direkt o gelmesin.
İkna, bizi ikna edecek bir şey bu arada.
Yok o değil.
Aklına direkt öyle şeyler gelmiş. Şerefsiz.
Evde yaptığım bir şeyler var da yakalandığımda oldu ama söylemeyeyim şimdi onları ben.
Cezayı çekiyorsun o zaman.
Çek.
Çek cezayı.
Dur bakalım bir.
Oy!
Ay.
Neymiş ceza, biz de duyalım.
Bir kaşık wasabi ye.
Bir kase, kase olabilir mi
Wasabi.
Kanka tepeleme koyma.
o?
Kase değildir ya.
Kaşık yazıyor abi.
Kase, kase diyenler, kase diyenler.
Kase.
Kase.
Ne kasesi bu mu?
Yanlış yazmışlar.
Bura işte. Ya kase de.
Kase olması lazım onun ya.
Lan bu yenir mi oğlum?
Lan oğlum ne yenir o?
E bence yemesin ya.
Çok acı değil ya.
Kanka max max iki üç de.
Bence de.
Ne oluyor lan?
Tamam bir kaşık alıyorum.
Hayır ben yesin oy veriyorum.
Bir kaşık.
Kanka bir kaşığı tamamen doldur bari lan.
Kanka bence çok da abartma.
<laughs>
Suyu getirsene bana. Oğlum su fırlatacağım mı? Mikrofon var bak.
Lan hadi. Bir, iki, üç.
Onun acı olmadığını düşün.
Neyi?
O aslında...
Ye, ye onu ye. Ye lan ye bir
Ha, yedin
Bunu
şey olmaz.
mi?
Dört.
yutarım o.
Yut.
Beş oldu.
Gel buraya gel. Gel gel.
Dört yetmiş beş. Dört seksen.
Ama beş olmadı.
Bu mu? Bu zehirli bir şey galiba ya. Versene. Oğlum bu güzel bir şeydi. Nasıl böyle oldu bu? Ver şunu kanka.
Su içsene.
<laughs>
Sushi de yiyince güzel oğlum demek ki. Çevir.
Nasıl tadı?
Fazla geldi ya.
Çok güzel.
Ama yakmadı lan o kadar.
Abi yutsam yutardım da yutamadım. Kaldı şurada.
Sesinin tonu da değişti.
Birazcık yanma var.
Bir şarkı söyle bakayım, bir türkü patla diye.
Bülent Ersoy'dan bildiğim bir şarkı var mı?
Oha oğlum otur ne?
Solkay.
Eyvah.
<laughs> Scatter.
Keşke o bana gelseydi ya.
<laughs> Bak göster göster.
<laughs> Hiç. <laughs>
Keşke o bana gelseydi baştaki. Ne lan soru?
Hiç gaz çıkarıp koktuğunda başka birini suçladın mı? Ne zaman?
Yüzde yüz yapmışımdır da ne zaman olduğunu hatırlamıyorum.
Tarih söylemen lazım yoksa yiyeceksin kanka cezayı.
Ceza yiyeyim. Elbet.
O zaman cezayı yesin. Bana ver.
Ay.
Bu ne lan?
Tuvalet temizle.
Tuvaleti temizle.
Tuvalet temizliği. Ben bunu bay geçmek istiyorum. Başka ceza verelim.
Bay geç.
Bence de geçelim.
Başka ceza verelim.
Başka ceza biz seçelim hatta.
Başka ceza.
Ver sen açma.
Bonusu kullanalım.
Bonus.
Bonus mu?
Bonus.
Şu.
Tabii bu, bu durumlarda eğer cezayı çekmek, soruyu cevaplamamak istiyorsan bir tane bonus cezamız var, onu kullanıyoruz.
Hazır mısın?
Nerede? Hemen alayım onu.
Burada, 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 burada. Ha, bu, bu,
O mu?
Bu mu?
bu, bu, bu.
Bu mu?
Evet o.
E kesin rezalet bir şeydir ya.
Sesli oku.
<laughs>
Bakayım.
Bu güldüğüne göre kesin kötü bir şey ya.
Oy. Kanka
Biz
Kanka bıcı bıcı.
evet bu bu.
de duyalım.
Seçtiğim bir takım arkadaşın seni hortumla yıkasın.
Göstereyim mi?
Bu nasıl bir video lan?
Geç lan.
Lan bitti, yüz saniye bitti.
Bitti üç saniye.
Bize gerek kalmadı ki.
Yani yıkayın verin alın beyler.
Gel ver.
<laughs> Mikrofon var bizde.
Mikrofon var bizde.
Dur ver bakayım bir.
Tamam açabilirsin. Bir, iki,
Çimlere sulayın.
<laughs> Dur ver ver.
tamam.
Ben uzağa atmayı biliyorum.
Al sen de sıra.
Mali git sıkıştır köşeye onu.
Abi aç aç.
Helal olsun Solkay.
Git sıkıştır onu. Abi kapatabilirsin.
Abi kapat.
Kan gel bir sıkalım seni.
Kanka sakın şey yapma ha.
iki bin yirmi üç F F dekorasyonları.
Mikrofon var, yapma.
Solkay ferahladın mı, nasıl?
Çok az ferahladım, o kadar ferahladım. Sana köpek maması, sana sirke, sana da bu macunu yedireceğim.
Ben köpek mamasını ben istiyorum.
Hadi bakalım.
Eyvah, Solkay bilenmiş.
Ben şu şekeri istiyorum ya da ya.
Siz sen.
İnşallah Solkay'a gelmez bu.
Gene bana gelirse.
Bana geldi.
Abi sen çekiyor soruyu sana.
Oku bakalım.
Ben mi okuyayım? Yalnızken yapmaktan en çok hoşlandığın şey ne?
<laughs> Oğlum hepinizin aklına ne geliyor? Niye güldün mesela sen?
Yani oyun oynamak.
Ha ha aynen aynen <laughs> aynen
Aha.
Aynen aynen
Evet.
aynen.
Ben
Al
kanka aynen.
kabul etmiyorum.
bakayım şuradan cezayı.
Ben de etmiyorum.
Oha. <laughs>
Ben de kabul etmiyorum.
Ben hiç kabul etmiyorum. Ya ver cezayı ver direkt.
Kanka cezayı verdik. Dereren, dereren, dereren,
En
Bakayım ne?
dereren, dereren.
güzeli geldi. Nerede?
Ne geldi ne?
Gel buraya gel. Bacağını alacağım.
Nerede ha?
Ver bakayım şunu.
Al.
Oğlum ben korkmam, hayırdır?
Gel.
Ben korkmam.
Oğlum Yiğit'e ne oluyor? Şey taktı, ağda yaptırıyor. Ne oluyor oğlum?
Allah Allah.
Allah Allah ya. Ne oluyor sana ya? Aa!
Kim yavaş mı? Eyvah.
FireFlux logosu eklesene abi.
Aynen şuraya tam.
<laughs> Acıdım lan.
Oğlum kanatmışsın.
Erkek işte. Ben yaptım da kanat.
Bir şey olmaz oğlum.
Benim canım acımaz kanka.
Çevir.
Benim canım yanmaz kardeş.
Taha.
Cezayı değiştirelim.
Scatter.
Taha.
Taha sende kanka.
Cezayı değiştirelim.
<laughs> Cezayı değiştirdim.
Ben de değil ki.
Soruyu çektiler bile.
O ne? Dur bakalım.
Kim lan? Ben bile hatırlamıyorum. Ce cezayı net yiyeceğim.
Bunu ne diyeceksin ya?
Kanka söylesen de yiyeceksin zaten.
Oğlum ben hatırlarsam
Abi bu...
Soruyu sormayalım, direkt
söylerim. Niye?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
cezayı ye.
Biz konsepti mi değiştirdik acaba?
Duyalım biz de soruyu Solkay.
En son Gaming House'da kiminle tartıştın? Sebebi neydi?
Sen, senle tartıştım.
Benle mi?
Lutz'un öldüğü maç, şeyden iniyorduk, araba yoktu. Farma atlayan takım kimdi? M S geldi vurdu Lutz'u arabada.
Ben hatırlamıyorum.
Ar, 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 lan tartıştık ya oğlum salonda.
Şey, P M, P M P L'de mi?
Evet evet.
Ama en son tartışma bu
He
Öldüğüm maçı hatırlıyorum.
değildir.
hatırladım evet.
Ama en sonki o değildir.
E, o vallahi Kur'an
Kanka ben ceza
Ben de
çarpsın o.
veriyorum.
ceza, ben de ceza.
Ben de en sonki o değildir oğlum.
Ama o ben doğruyu söyledim.
Allah.
Herkes de hatırladı.
O zaman o söylesin en son ne zaman tartıştığını.
En son ne zaman tartıştık?
En son üç gün önce tartıştığımızı hatırlıyorum. Taha'nın bizi duymadığı için siparişi aşağı almaya inmiyordu.
Evet. Evet. Hatta evet
Evet, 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 evet.
Tartışmadık ki bu konuda oğlum.
tartıştık,
Tartış.
Çok
Sen gittin aldın.
yumruk yumruğa kavga ediyorduk az daha.
lan kav yumruk yumruğa girdiniz zaten.
Lan hatırlamıyor musun?
Satmışsın
Ceza.
Lan yalan konuşmayın oğlum.
zaten.
Ben ceza diyorum.
Oğlum
Hepiniz
Ceza, ceza,
ceza.
yanacaksınız oğlum.
ceza.
Oğlum hatırlamıyor musun? Gaming House'da bu bıçaklar
Dur.
Kanka sen şimdi sirkeyi nasıl içiyorsun
çekildi böyle.
Bir dakika ben bakayım, ben bakayım, ben bakayım.
izle.
Hepiniz yanacaksınız kanka.
Oyunda bakayım mı lan?
Ya güzel olan geldi.
Lan ne bu? Gelsene bir.
Baharatlı dondurma ye.
Ye yüz lira vereceğim.
Kanka güzele benziyor. Yiğit güzel dedi.
Lan.
Hı.
Lan dur bir yemedin daha.
İyi şöyle güzel bir karıştır kanka.
Bak, yapma
Oğlum yapma dur.
Tamam, tamam inandık inandık.
gel buraya.
Oğlum istemsizce oluyor kanka bak.
Çok kötüdür kesin.
Gözlerime bak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yiğit hardal yaptın kanka.
Tamam ben beyazını üste çıkardım kanka, sen hiç merak etme.
Oğlum bu adam nereli?
Büyük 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 büyük.
Gel buraya gel. Bu adam nereli?
Nerede?
Kanka şur şurada
Nereli?
Sakarya.
yedirsene Yiğit. Yiğit.
Sakarya'nın en böyle...
Şurada yedirsene ya.
Hayır.
Kusacak bu belli.
Kanka ben net kusarım.
Kusmaz ya.
Kanka gel buraya gel.
Gel o zaman oraya.
Bu adam nereli?
Sakarya.
He?
Kanka şurayı aç desen.
Sakarya'nın neyi meşhur?
Sakatat.
Hayır salak, Kahramanmaraş'ı dondurması meşhurdur.
Kanka ayağınıza falan kusar, dikkat et.
Sen Kahramanmaraşlı Abdullah biliyor musun?
De deliği tuttur ha.
Kanka ne olur direkt.
Lan dur bir daha yemedin oğlum.
Oğlum sen bilmiyor musun?
Oğlum kötü değil lan, korkma.
Oğlum baharatlı.
Damla, sa damla sakızlı, damla sakızlı.
Kahramanmaraş Kahramanmaraş'ın adı nereden geliyor?
<laughs>
Ee, kahraman olduğu için Maraş'a Kahramanmaraş demiş.
beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır.
Afiyet olsun paşam.
İyi kusmadı.
Lan oraya niye çıkıyor?
Daha kötü mü lan?
Çok güzel. <laughs> Güzel mi lan?
Oğlum güzel lan bu.
Ver bakayım bir.
Oğlum bu nasıl kötü bir şey?
Adam yiyor oğlum.
Lan numara yapma, ben başka ceza çekmesini istiyorum. Bu kötü değil.
Ben de başka ceza çekmesini
Ben de.
Ta nasıldı tadı? Arkadaşlarım beğendiler.
Oğlum güzel lan bu.
Yalandan kötüymüş gibi yapıyorsun sanki.
Lan var ya.
Harbi çok kötüydü.
E beğendi oğlum adamlar.
Ben beğenmedim.
Kanka sana biraz sonra sirke içireceğiz. Çevir.
Hayır, herkesin damak tadı farklı değil mi kardeşim ya?
Las.
<laughs>
Ben kesin doğru cevaplarım.
Ya bunu yapmıştır geç.
Yapmadım.
Yapmıştır kanka. Onu sor.
Yapmadım.
Soruları biz seçeceğiz. Son ceza zaten.
Sorular...
Kanka ne yapıyorsun bu oğlum?
Hmm. Oğlum çok kötü bu.
Dondurmalı sirkeli limon.
Dondurma var. Gördünüz mü abi?
Tamam.
Evet.
Dondurma var. Dondurma da dondurma.
Baharatlı dondurma.
Sirke var estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Limon var.
Komple atıyor mu ağzına?
Evet. Ben attım hepsini.
Sonra.
Sonra tükür istediğin gibi. Ama ama çiğneyeceksin.
Tamam. Tamam.
Tamam at.
Ye ye.
Helal olsun.
Dur beş saniye sayacağız. bir, iki, üç.
Bravo.
Ne olmuş olmuyor?
Üç.
dört, beş. <laughs> Tamam hadi at.
Ne yapıyorsun? Sirkeli su mu döküyorsun?
Oo.
Lan sirkeli mi döktün? Hadi.
Oho. Hep mikrop yapmışsın. <laughs> Hayır kanka abartma. Sirke yok. Koku. Ya. <laughs> Yapma. Or.
Ya eyvah.
Gel buraya.
Islat şunları.
Lan kaçma.
Lan ıslat onları. Lan nereye gidiyoruz lan?
Lan şunu ya bak.
Haksızlık bu ya.
Hayır. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Oğlum boş mu kesiyor? Tamam tamam boğdum kanka vallahi boğdum. Abi durdursana.
Gel işte. Gel gel, yağmur yağıyor.
He?
Gel gel geç arkana geç.
Gel. Arkadaşlar.
Şu an çok yağış altındayız.
Sağanak yağış var burada. Ama yirmi dört derece. Yapma yapma dur dur.
Oğlum elimden kaçtı, edemedim.
Oğlum dur bir düzgünce kapatalım. Gel gel. Lan yapma oğlum.
Dur da kapatalım bir.
Dur bir dur.
İstanbul'da hava yirmi dört derece. Kapattın. Sağanak bir yağış var. Güneş hava açmış ama biz burada çok zor durumlar altındayız.
Tatilde misiniz?
Estağfurullah. Boğuluyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle videolar işte. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar. Kamera gitti.